Yeni bir bölüm, yeni bir kurbanla Lucius oynayışımıza devam ediyoruz. Wow, burası yeni bir oda. Aa, burası soyunma yeri. Sanırım bizi ilgilendiren bir şey var mı? Bizi ilgilendiren bir şey yok. Silah olur. Onun gibi şeyler olur. Oo, burada bir anahtar var. Alabiliyor mu? Alamıyorum. Aa, alamıyorum. Buralarda bir şey yok. Oo, ayakkabı. Yatağın üzerine koyalım mı? Koyamıyoruz. <laughs> Böyle ayrı yerlere koyalım da arasın. Ayakkabıların tek eşini hep kaybedelim. Şuraya koyalım, arkaya bir yere. Koy. Görünür yerde ama. Neyse. Zaman kaybı olur onun için onu ararken. Burada neler var? Aa! <laughs> İç çamaşırın tutuşuna bakar mısınız? Şimdi tiksinirmiş gibi tutuyor. O tarafa bakmıyor bile, ilgilenmiyor bile. Geri koyalım. Kiminse kimin. Bu nedir? Kitap. O işimize yaramıyor. Oh. Aa.
I must speak to your father about that handyman.
Tamam. Ama öncelikle bir içeri girelim daha fazla ıslanmadan. Bir dakika, haritayı bir kontrol edebilir miyim? Aa, aşağı inecekmişiz. Buraya niye girdik ki?
Did you remember to brush your teeth? Don't make me remind you again.
Işığı kapatalım da takip edemesin bizi. Dürüt, dürüt. Kapan. Evet. Hop. Masada ne varmış bizi ilgilendiren? Çatal. Oo, bıçak. Alabiliyor muyuz? Aa, hayır. Ve değerli iki vazo. Bunlar kırılsa ne kadar kötü olur değil mi? Aa, elimden kaydı. Aa, bu da elimden kaydı. Bugünlerde hiçbir şey tutamıyorum. <gasps> Annemiz gördü. Aa. Kim topladı onu? Oo, bu da yok oldu. Poğaça ters çevirmemiş miydim? Evet, ters çevirmiştim. Bir daha çeviririz. Aa, bunlar kırılmıyor. Onları sevmiyorum. Kırılanlar hoşuma gidiyor. Aa, burada bir adam ölmüştü, sigara tiryakisi. Hop.
Haberleri izlemeyelim. Herhangi bir şey var mı? Yok. Ve piyano. Ve kapı. Kilitli bir kapı. Işığı kapatalım. Ha, şimdi haritaya bir daha bakmak istiyorum. Ha, sağ. Tamam. Banyo. Kim varmış banyoda? <gasps> Masum bir tesisatçı. Hop. Tesisatçı. Bu adama kötülük yapacağız. Hop. Sürekli sarhoş, planlarını azıcık değiştirsem farkına varmayacaktır diyor Lucius. Not defterinde. Oralarda işimize yarayan bir şey yok. Çekmeceleri kapatalım. Yok. Yok. Musluktan su akmıyor. Alabileceğimiz bir şey. Herhangi bir kesici alet yok. Oh. Uyudu. O İngiliz anahtarı alalım mı? Aldım. İngiliz anahtarını çaldım. Belki bununla bir şeyler kırabilirim. Belki bununla şarap şişesini mi kıracağız acaba? Hayır. Ah, telekinetik gücümüzle. Bunun kafasında mı kıracağız? Yani o da çok basit olur. Hayır, böyle değil. Böyle mi? Buradan da değil. Böyle bir şey mi? Sürekli aynı şey deniyorum. Böyle bir şey olmaz. Şu an kafam karışık. İkilik İngiliz anahtarımız var. Ve başka bir aletler var. Kibrit hala bizde. Düşün Eray, düşün Eray. Işığı kapatalım. Daha rahat düşünelim. Şu şişesini kırmak istiyorum ama şu anda tek yapabileceğim bir şey o olduğu için. Birisi seni görebilir Of! Birisi seni görebilir diyor ya. Dinlesene. Ah!
No. Aa, en başa döndük. Hadi ama. Oyun takıl. Oh. Ufak bir takılma atlattım ama şu an iyiyim. Bir şey yok. Bırak. Oh. Hadi. Hadi. Evet, o zaman en baştan tesisatçı abimizin yanına dönelim. Annemiz buradan balkona çıkmıştı. Şu an balkonda yok. Hop hop hop. Tüt tüt. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum videoyu. Umarım öteki bölümde ne yapacağımızı buluruz.